Birinci kuzuyu doğurdu. Üzerinde 10 dakika falan geçti. Şu an ikinci kuzunun da ayakları çıkıyor herhalde. Hadi kızım. İkinci kuzumuz da geliyor arkadaşlar. Müdahale etmemeye çalışıyorum. Kendiliğinden doğursun. Haydi kızım. Haydi kızıma. Kuzu da siyah herhalde. Şu birinci kuzumuz doğdu arkadaşlar. Şu an canlı bir doğuma tanık oluyorsunuz. Yat kızım da boğacaksın kuzuyu. Müdahale etmek zorunda kalacağım ha. Haydi kızıma benim. Aha, da kafası çıktı. Bu da doğdu arkadaşlar. Dur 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 dur. Bunun ağzını silelim. Hoppala. Şöyle bir sallayalım. Oh, kara, bu da kara. <laughs> Bu da kara kuzumuz. Alacalı olan annesine çekmiş. Ama bu kuzu, siyah kuzuyu pek anlamlandıramadım yani. Koyunda biraz morluk var ama koçlarımız beyaz. Olsun. Bunlar da çok güzel. Evet. Burnunu falan silelim. Oh. Şimdi annesi bunu da arkadaşlar yalar kurutur. İkisini beraber babamı çağırırım. Alır götürür eve. Koyunumuz doğal ortamda gördüğünüz üzere doğurdu. Çok güzel de bir doğuma tanık olduk. Şimdi bu kuzu biraz canlandı. Yaramazlaşmaya başladı. Şimdi annesi onu güzelce kurutacak. Şu an kargalar toplanmaya başladılar. Sesleri belki duyuyorsunuzdur. Gelip burada kuzuların gözlerini falan çıkarıyorlar. Kuzulara zarar veriyor. Şimdi biraz sonra köpeklerimiz gelir koyunun yanına. Bugün yavruyu bırakmadım. Eve yakın olduğumuz için. İşte arkadaşlar kangalla koyunun aşkı böyle. Kuzu yanında ona hiçbir hayatta bir zarar vermez. Hatta kuzu zarar görmesin diye uzaklaşıp gidebilir. Çapı. Gidip orada yatıyor kuzuya zarar görmesin diye. Hem de kuzuyu koruyor. Uzağa gidip yatmıyor mesela. Hemen gelip kuzunun yanına yatıyor. Şimdi kuzuyu yine yanına götüreceğim. Gel bakalım. Budur. Bakabilirsin Çapo. Çapo aslan. Çapo şu anda gördüğünüz gibi kafasını başka yöne çeviriyor. Yani çok sadık bir hayvan. Aç da olsa, açıkta da olsa, tok da olsa hiçbir şekilde bakın şu gördüğünüz hareket, yaptığı harekete bakın arkadaşlar bakın. Şu ağzını ne yapıyor bakın. Götürüp otların arasına sokuyor. İşte böyle hayvanlar lazım sürüye. Sürüye böyle kuzu yiyecek hayvanlar lazım değil. Köpeğin görünüşü muhteşem olabilir ama köpekteki karakter önemli.
Şu köpeğin yaptığı harekete bakın. Ağzını götürüp otların arasına koyuyor. Belki şu kuzuya nefsi olur diye. Çapo, helal olsun lan sana. Helal olsun oğlum sana. Bak, bak hiç ağzını çıkarmıyor arkadaşlar oradan bakın. İşte bu büyük bir yürek, bir sadakat. Aslan parçası. Çapo utanıyor musun oğlum? Bakın şu ağzına bakın arkadaşlar bakın. Ağzını şimdi ben şu tarafa doğru bir getireyim. Hayatta ağzını oradan kaldırmıyor bakın. Kuzuya bakmıyor bakın. Kuzuya köpek bakmıyor. Olur da yani bir anda nefsim dönerse kuzuyu yerim diye hiç şu yaptı. İnsan bunu yapmaz ya. Gerçekten insan böyle yapmaz ya. İnsan bir an düşünür yani kuzuyu. İnsanın nefsi bu kadar kuvvetli değil ya. Bir kere de ağzını kaldırmıyor ya. Çapo. Kaldır oğlum ağzını, korkma ya. Helal olsun lan sana. Çapo. Ne yaparsan yap ağzını yerden kaldırmıyor. Olur da yani bir anda kuzuyu ısırırım diye. Dur kuzum dur. Kaldır lan Çapo ağzını. Kaldır lan. Bak ağzını götürdüğünü otların içine koyuyor bakın. Yani ben böyle insanın çok duygulanıyorum şu anda ya. Ya ağzını götürüp hayvan otların içerisine koyuyor ya. Çok duygulandım yani gerçekten. Çapo'nun bu hareketleri, bundan güzel bir yavru alacağım Çapo'dan. Güzel bir dişi geldikten sonra Çapo'dan güzel bir yavru alacağım. Çapo bana bak lan. Gel oğlum bir daha görsünler seni gel. Kaldır kafanı. Kaldır. Bak kuzuya. Götürüp otların arasına koyuyor kafasını. Normalde şu kenara da koyabilir kafasını fakat kuzuya bakmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi kuzuyu otların arasına koyacağım. Bakalım orada ne yapacak. Şimdi kafasını bu tarafa çeviriyor arkadaşlar bakın. Kuzuya bakmamak için. Şimdi kalkıp gidebilir yani. Bak, kuzuya hayatta bakmıyor kuzunun yüzüne. Daha demin kafasını rahatça oraya koyuyordu. Şimdi hayatta bakmıyor. Lan yediğin içtiğin helal olsun lan sana. Çapo! Aslan seni ya. Lan var ya. Benim çok benim diyen dosttan iyisin yani sen. Çoğu dosttan iyisin. Vefalısın. Lan kuzuya bakmıyor. Şimdi kuzuyu oraya getirelim. Kuzumuz da güzelce ısınıyor. Bak.
Kaçıp gidecek. Olur da kuzuya bir hata yaparım diye. Aslan. Gidip ama uzakta yatmıyor. Hemen yanında çöküyor. Helal olsun sen. Şimdi kuzuyu annesinin yanına götürelim arkadaşlar. Yani Çapo'nun her şeyi kanıtlı böyle. Her şey göz önünde. Yala kızım. Güzelce annesi bunları kurutacak. Ondan sonra eve götüreceğiz. Kuzularımız ayağa kalktı arkadaşlar. Canlandılar. Hemen iki kuzumuz daha oldu. Bunlardan sonra hemen şurada bir koyunumuz daha doğum yaptı. Hemen geldim 5 dakika sonra filan. Burada bir koyunumuz daha ikiz doğum yaptı. Kuzular da gayet sağlıklı. Birini ben doğurttum, birini kendi doğdu. Merhaba arkadaşlar. Çapo'nun bu videosunun üzerinden tam bir yıl geçti. Çapo'yu maalesef bu yaz kaybettik. Bir anda sapasağlam köpeği kaybettik. Zehirlenmiş olabilir. Çok üzgünüz şu anda. Yılların emeği geldi gitti. Ondan sonra Çapo'nun iki tane yeğeni oldu. Birinin adını Çapo koydum. Yine Çapo'nun hatırasını yaşatmak için. Birinin adını Tyson koydum. Tyson. Tyson şu anda yanımızda. Bu adını Çapo koyduğum yavru bir hafta önce gençlik hastalığından öldü. Bugün 5. günün sabahı Çapo öldü. Bu ufak bünyesi bu hastalığı daha da kaldıramadı. Çok umutlarımız vardı, hayallerimiz vardı. Bugüne kadar büyüttük. Yaylada, az kaldı yaylaya. 15-20 gün sonra yaylaya gidecektik. Orada koşup oynayacaktı Tyson'la. Keş'le beraber. Tyson da aynı hastalığa yakalandı. Yalnız Tyson atlattı. Şu an benimle beraber sürüye geliyor. Yani o Çapo'yu da kaybettik. Çapo'nun hatırası yaşasın diye yerine Çapo'nun ismini koydum. Yalnız o Çapo da öldü yine. O videoda Çapo'nun yanına götürdüğüm siyah beyaz kuzu vardı. O siyah beyaz kuzu öldü. Onun kardeşi şu anda yaşıyor. Tabi o Çapo ve o kuzu bir sürü ölüm olduğu için ben o siyah kuzuyu damızlığa bıraktım. Şu anda o kuzu bir yaşında ve bundan bir hafta önce o kuzu doğum yaptı. O siyah kuzu da bu. Doğum yaptı ama kendi kuzusunu emzirmiyor. Dur bakalım, dur. Şşt, dur. Çapo'dan geriye kalan bu siyah kuzu bize. Bu videoyu çektiğimizde Keş'te 8-9 aylık falandı. Çapo onu bayağı bir yetiştirdi, büyüttü. Şimdi Keş'in ufaklık halini de göreceksiniz. Tamam, tamam dur. Bakabilirsin, bak bak bak. İlk temas çok önemli arkadaşlar. İlk teması kurmak çok önemli. Hem kuzu açısından hem köpek açısından.
Çok önemli. Bak oğlum, bir sıkıntı yapma bak. Tabii Çapo onu bayağı bir eğittiği için şu anda Keş domuz kovalıyor, kurt kovalıyor ve drone da bunların hepsini çektim. O arada tabii Keş de güçlendi, büyüdü. Bizim kanalımız da güçlendi, büyüdü. Bayağı bir ekipman aldık. Keş büyüyüp bir aslana dönüştü. Tabii çoğu şeyi Çapo'ya borçlu. Çapo'nun öğrencisi. Keş. Şimdi icraatlarına geçelim. Önünü kesmek için ama otlar ona izin vermedi. Keş burada artık canı gönülden gidiyor. Bakın arkadaşlar. Öyle kovalama falan değil. Canı gönülden tutmak için gidiyor. Şu köşedekini tutacaktı ama sonra sürüyü birleştirdi. Bunu ayırdı. Burada daha net görüyoruz. Bakın bunu sürüden ayırdı. Onu tutacaktı. O sürünün ortasına gittiği için sürüyü böyle bir topladı. Burada sürüden, bakın bu sürüden ayrılınca bu yanındaki domuz direkt ona yöneldi. Hemen sürüden ayırdı onu. Bakın ağzını alıp geri döndü. Allah'ım bu kadar. Oo arkadaşlar şu kurdun uçuşuna bakın. Resmen uçuyor ya. Tundan nasıl attı? Allah'ım şöyle bir video çektim. Kurt ve Keş yan yana. Teki tek. Yalnız bizim kanalımızda Çapo'nun çok büyük emeği vardı. Şu anda işte yeğen Tyson var. Sonra Keş'i yetiştirdi, o var. Yani Çapo'nun gözü arkada kalmadı. Yalnız Çapo ile alakalı çok kötü bir şey oldu. Bizi sürekli kandırdılar işte. Protez yapacağız, protez yapacağız, protez yapacağız. Ölçüleri yollayın, biz geleceğiz. Böyle yalanlarla yalanlarla köpeğe bir protez yapamadık. Bizi dolandırdılar. Yani içimde bir o ukde kaldı. Çapo'yu da birdenbire kaybettik yazın. Ondan da yavru alamadık. Yalnız kardeşinin yavruları var. Çapo oradaki davranışlarıyla çoğu insana örnek oldu. Tabii bizde de her zaman hatırası var. Onun da ismini yaşatmaya çalıştık. Yalnız yavru öldüğü için daha da Çapo ismini kullanmayacağım. Çapo isminde bir sıkıntı var. Bu videoyu daha geç çekecektim. Çapo'nun yerine Çapo'nun ismini koymuştuk ya. O büyüdüğü zaman çekecektim. Yalnız onu maalesef kaybettik. O yüzden böyle bir video çekmek isteği duydum. Bazı insanlar hala Çapo'nun yaşadığını düşünüyorlar. Yalnız Çapo'yu geçen sene kaybettik. Yani bayağı başımıza olaylar geldi. Sıkıntılar yaşadık. Doğumlar oldu, ölümler oldu. İnşallah çoğu nokta aydınlanmıştır kafanızda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Çapo öldü ama hala eski hatıraları yaşıyor. Kanalımda da birçok videosu var. Artık onları bazen açıp izliyorum. Yiğit at ölür meydan kalır. Yiğit ölür şan kalır. Çapo öldü ama şanı hala kaldı.